Ben de Alper oynuyorum.
Amına kodumun hayatı.
Vur bir daha. Hadi görüşürüz.
Senin ağzını sıçayım Umut. Göt müsün oğlum sen?
Bana ne amına koyayım?
Şu Umut'u atsana, şu Umut'a.
Vur İsmail.
İsmail şu Umut'a bir tane yumruk atsana kanka. Allah aşkına bir tane koşuna. Vur lan, vur, vur, vur. İbne ya beni kandırdı ya. Amına koyayım, bana diyor ki gel beraber olalım şunu keselim diyor. Ben de mal gibi kestim amına. Al amına sana. Al amına. Oh iyi oldu sana göt. Ben de sana güvendim amına koyayım. Oyunu bilmiyoruz ya tabii, sik bizi amına koyayım.
Sen amına koy. Kime ne sen amına koy?
Benim karşımdaki
Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşer.
Abi.
Ayağa çok kötü çarpıyordum bak.
Oğlum yükselmiş ha.
Göt ya, hiçbir şey yapmadı. Kafa attı, öldüm amına koyayım.
Ne o ne? Eyvah eyvah eyvah.
Kayıtlardan bulacağım. Bir gün hepinizden iyi olacağım demiştim. O yolda gidiyorum. Aynı doğrultudayım.
Olur olur. Ama bak bu söylediğini şimdi bir saat sonra falan tekrar istiyorum ha, tamam mı? Bu söylediğini istiyorum ya kanka bak lütfen.
Tamam.
One hour later.
Hava basacağım bir dakika.
Bir dakika dur dur. Bir de oyunun başında şey demişti. Nereye sokacaktı beni kanka?
Ersin Üskün.
Vay ananın amına koyayım ya.
Ha.
<laughs> Nereye sokacaktı beni?
Sonuncuymuş onun Games'lerde.
İsmail.
Ne oldu lan? Hırrım.
İsmail.
İsmail.
Son girene gider abi.
Son giren-
Hayır hayır. Şu anda sen yayına baksana neredesin? <laughs> Oğlum bana dedi kendi kafese girmişsin. At şunları at. At şunları. Lan beni değil onları, beni değil. Lan beni değil lan <laughs> beni değil, beni değil. Lan beni değil oğlum, benimle uğraşmayın. Oğlum bak çok kötü olur, benimle uğraşmayın. <laughs> Oğlum bana ne yumrukladınız lan? Umut'un gözü kaldı yine amına koyayım.
Attım seni Nuh abi.
Yumruk attı ibnenin biri.
Lan lan.
Ya.
Yasaklı oyunumu buldum. Ben bunu yasaklayacağım.
Ben kapatıp üstünde düzelttim ama.
Yok abi görmedi. Dikkatimi çekmedi bu.
One hour later.
Gitme burada kal gitme. Düşer aklıma bomboş gidişlerin bilemem manasını.
Amına koyayım anlamıyorum işte. Amına soktum onun titremi. Anlamıyorum.
Anlamıyorum.
<laughs> Umut abi. Hızlı giden atın boku bir şey oluyordu yani.
Oo, Umut'a fokus.
Fokus fokus. Bu sabahtan beri öyle.
<laughs> Aa.
Ananı
Ya abi nasılsın, iyisin?
Ah İsmail bak.
Double kill.
<laughs> Ya ben çok tilt oynuyorum abi, farkındayım da.
Evet. Biraz
Oyna oyna, biz öyle oynayanları severiz.
severiz.
Ama güzel severiz, haberin olsun.
Adam öldü amına koyayım.
<laughs> Helal edin abi vallahi. Siz bana oynayın, ben tamam ben sana.
Evet. Ben sana oynamadım. Ben sana oynamadım. Neredeyim ben? Kırmızı nerede? Amına kodum.
Ben sana oynamadım.
Tamam ben sana.
Ben sana oynamadım. Ben sana oynamadım.
İkinize de ikiniz sen siz ikiniz ben tek abi.
Amına kodum. Aha, aha. Lan. Ben öldüm herhalde arkadaşlar.
Evet abi biraz öyle oldu biliyor musun?
Nereye gittin?
Biraz... Kanka yine sen vurdun kanka. Nuh belanı sikeyim. İki oldu Nuh.
<laughs>
Oğlum ben adama atıyordum.
Aa.
Adama, sana atmıyordum ama.
No.
Adama vuruyordum.
Tamam daha konuşma Nuh. Daha konuşma Nuh. Sen götsün.
Evet bence de.
Bugün ne dedin sen bana? Sen götsün.
Oo gençler. Oğlum çok tatlıymış lan bu. Aa.
Ay, Antalya'ya gitmişim. Antalya'ya nasıl gitmişim ya?
Bu şeyde Mario gibi şeyler var orada. Buraya gidebiliyor muyum? Yok, önce oyun oyna diyor. Suyumuz bitti, buradan aşağı in diyor. Ben niye iniyorum?
Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum.
Kanka bak şimdi bu benim oyunum. Bunda yanma ihtimalimi size söylüyorum 0.
Göt olman yok.
Olayım hadi. Hadi beni göt etsin oyun. Hadi. Orospucuğun birbirini tutmazsa tabi. Böyle bir durum da var.
Helal lan. Helal lan.
Yarrağımı yediniz mi siz?
Helal lan.
Yarrağımı yediniz mi siz? Siz benim yarrağımı yediniz mi yarrağımı ha? Yarrağımı yediniz mi siz? Ha? Yarra beni.
Çok özledim deli gibi. Ara beni.